Birçok insan borsada nasıl e, işlem yapacağını bilmiyor. Yani nasıl hisse alınır, işte borsada nasıl yatırım yapılır, bu konuda sürekli olarak insanlardan böyle e, basit sorular alıyorum. Özellikle gençler e, hiçbir şekilde borsanın işleyişi hakkında bilgi sahibi değil. O konuda kısa kısa bilgiler vermeyi amaçlıyorum. E, şimdi borsada işlem yapabilmeniz için bir bankada hesabınız olması gerekiyor. Herhangi bir kamu bankasında ya da özel bankada ya da işte faizsiz sistem uygulayan bir kurumda bir vadesiz hesap açtırıyorsunuz. Sonra şubeye giderek ya da internet üzerinden yatırım hesabı açtırıyorsunuz. Yatırım hesabı açmak internet sitesi üzerinden mümkün. Formlar sizin e-mail adresinize, e-postanıza geliyor. Okudum okudum diye onaylıyorsunuz. Ben e, örnek vermek gerekirse bir kamu bankasıyla çalışıyorum. Kamu bankasıyla bir özel bankada da borsa yatırım hesabım var. Ama e, şu anda iki üç yıldır e, daha güvenilir bulduğum için yani karanlık işler dönebiliyor. Bazen banka şubelerindeki personeller e, istismar edebiliyorlar. Yani hesaplardan para tırtıklama bir iki defa başıma geldi ama şimdi hukuksal sorun yaşamamak için özel bankaların isimlerini vermeyeceğim. Özel bankalar bir de hesap işletim ücreti yok, saklama ücreti yok, aidat diye bir sürü ıvır zıvır paralar alıyorlar. İşte E F T masrafları yüksek, havale masrafları ama kamu bankaları biraz daha vicdanlı, biraz daha onlar da aslında istediğim kıvamda değil ama biraz daha onlar bana güven veriyor. Yatırım hesabı açtıktan sonra bu hesabınıza para aktarıyorsunuz. Diyelim ki yüz bin lira aktardınız. yüz bin lira bir parayı yatırım hesabına aktardıktan sonra borsa seansı onda başlıyor. Sabah onda başlıyor. Akşam on sekize kadar hiç ara vermeden e, yaklaşık sekiz saat borsada seans e, devam ediyor. Şimdi borsada şu anda beş yüz diyen var ama benim hesap e, tespitlerime göre dört yüz seksen tane falan şirket işlem görüyor. Bu şirketlerin bazıları çok büyüktür. Bunlar BIST otuz listesinde yer alır. Çok büyük şirketler. BIST elli listesi var. Biraz daha yine büyük şirketler. BIST yüz yine büyük şirketler. Ee, BIST tüm dediğimiz endekste ise bütün tırıvırı şirketler dahil dört yüz seksen tane şirketimiz var. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri aşağı yukarı işte otuz üç yıldır e, borsada işlem yapıyorum, iyi kötü. Ağırlıklı olarak son on yıldır BIST yüz üzerinden, BIST yüzdeki hisseler üzerinden e, işlem yapıyorum. Yani böyle kıytırık günlük işlem hacmi üç beş milyon olan, halka açıklık oranı çok düşük, bilançosu doğru düzgün bilançosu olmayan, işte yani patronları tarafından manipüle edilen, spekülatif, sahipli, şişman parmak tabir ettiğimiz etkin grupların işlem yaptığı şirketleri pek e, tercih etmiyorum. Yani binde bir bazen çok cazip bir fırsat çıkıyor, işte girip çıkıyorum. Ama çoğunlukla ciddi şirketler, BIST yüzden seçtiğim, yani üç ayda bir düzgün bilanço açıklayan, hemen hemen her sene temettü veren, temettü yani kar payı veren, işte bedelsiz sermaye artırımı yapan, bedelli sermaye artırımı ikide bir zırt pırt yapıp ortaklarından para tırtıklayan şirketleri almıyorum. Diyelim bir şirket yüz milyon sermayesi olsun. Şu anda enflasyonda resmi rakamlara göre yüzde seksen dört, gayri resmi ENAG gruba göre yüzde yüz seksen beş. Yani benim kendi tahminlerime göre de Türkiye'de enflasyon yüzde iki yüz. Yani yüz lira bir senede otuz liraya iniyor. Kabaca alım gücü olarak bu sene yüz lira olan bir mal seneye üç yüz lira. Geçen sene on yedi lira olan fotokopi kağıdı şu anda doksan lira. Geçen sene etin fiyatı, işte yağın fiyatı, salça on liraydı salça, aldığım salça marka şimdi otuz lira gibi, kırk lira. O şeker beş liraydı şu anda otuz lira civarında. İşte benzin sekiz liraydı şimdi yirmi iki lira. Yani e, dolar geçen sene bugünlerde dokuz liraydı, şu anda on sekiz lira. Enflasyon kabaca benim ölçülerime göre yüzde iki yüz Türkiye'de. Devletin rakamları yüzde seksen. Haliyle yüz milyon sermayesi olan bir şirket eğer on milyon kar açıklamışsa o şirket aslında zarar ediyor demektir. yüz milyon sermayesi olan bir şirket en az enflasyon kadar kar etmeli ki ee, biz tam ikna olalım. Yatırım yapan şirketler bu istisnadır bunlar. Mesela şirket sürekli yatırım yapıyorsa kar açıklayamaz. Ama hiç yatırım yapmamış şirket yüz milyon sermayesi var, kar açıklıyor on milyon. O şirketi alma. Zarardaki şirketleri de almıyoruz. Zararda olan şirketleri alsak bile uzun süre tutmuyoruz. Kar eden, ondan sonra fiyat grafiği böyle merdiven gibi sürekli yukarı giden, ondan sonra bilançosunu düzgün açıklayan, şişman parmağın e, olmadığı, manipülatif, spekülatif, böyle abuk subuk fiyat hareketlerinin olmadığı şirketlere giriyoruz. Şirket hisse alırken de F K değerine bakıyoruz ilk önce. F K değeri onun altında ise o şirket ucuz demektir. Ortalama on, on bir, hadi on iki diyelim, hadi on dört diyelim. Fiyat kazanç oranı üç, beş, yedi, sekiz olan şirketler ucuz demektir.
Birinci F K'ya bakıyoruz. İkinci sırada e, piyasa değeri defter değerine bakıyoruz. Şirketin piyasa değerine, defter değerine. Yani piyasa değeri defter değeri rakamı dört beşin altında olan şirketler makul diyoruz. Şirketin piyasa değeri bölü defter değeri eğer elli yüz olmuşsa o şirketleri uzun vadeli almıyoruz. Yani üç ay, beş ay, on, bir yıl, iki yıl tutmak üzere alınmıyor. Ben almıyorum. Üçüncü sırada şirketin, şirketin hocam yıllık temettü ödeme durumuna bakıyoruz. Her sene temettü ödüyor mu? Dördüncü olarak şirket kârda mı zararda mı ona bakıyoruz. Ondan sonra şirketin halka açıklık oranına bakıyoruz. Şirket mesela Ege Endüstri diye bir şirket var. Halka açıklık oranı çok küçük, yüzde dört bildiğim kadarıyla. Şimdi rakamlar yanında değil. Halka açıklık oranına bakıyoruz. Son olarak da şirketin, şirketin hocam şeyine bakıyoruz. O, unuttum. Şirketin günlük işlem hacmine bakıyoruz. İşlem hacmi yüzde elli, yüzde elli, şey yüzde elli diyorum ya, elli milyonun altındaysa, yani üç beş milyon işlem olmuyorsa, o şirket alıyorsa o şirketi almıyoruz. Bu sonuçlara göre şu anda Ekim ayının son, son haftasındayız. Ekim ayının son haftasına göre e, alınabilir şirketler nelerdir diye sorarsanız, yani alınabilir, bu tavsiye değil tabii, yatırım tavsiyesi değil, benim kendim takip ettiğim şirketler diyelim, alınabilir demeyeyim de. Mesela birinci sırada İsmen var, İsmenkul Değerler, e, İş Yatırım Menkul Değerler, ondan sonra Alarko Holding, ondan sonra Kordsa, Çimsa, Oyak Çimento, Vestel, Aksa, Aksen e, gibi e, Arçelik, Toğaş Oto, Doğuş Otomotiv, ondan sonra Kimpur, Gesan gibi şirketleri ben takip ediyorum. Bu şirketlerin tabii e, alım yapacağım zaman F K değerine mutlaka bakıyorum. Ondan sonra kar durumuna bakıyorum. Bir de ortalama, son olarak ortalama fiyattan, elli iki günlük ortalama fiyattan ne kadar uzaklaşmış ona bakıyorum. Diyelim şirket bir ay önce on liraydı. Şimdi olmuş on sekiz lira. Ortalama elli iki günlük ortalama da diyelim ki on iki, on bir lira olsun. Şirket ortalama değerden yüzde kırk, yüzde elli uzaklaşmış. Onu artık alım zamanı geçmiş diyoruz. Şirket diyelim bir ay önce on liraydı. Şimdi on bir lira. Ortalama fiyata bakıyorum. on buçuk lira. O şirketi gönül rahatlığıyla alıyorum. elli iki günlük ortalamadan çok sapmışsa almıyorum. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar.